Bir şeyi kaybetmeden kıymetini bilmek lazım. Büyüklerimiz öyle diyor. Hasta olmadan sağlığın kıymetini bil. Zaman darlığına düşmeden boş vaktin kıymetini bil. Fakirleşmeden zenginliğin kıymetini bil. Yaşlanmadan gençliğin kıymetini bil. Sevgili Erzinliler, kriz dönemleri gelmeden istikrarın kıymetini bileceğiz 30 Mart'ta. Hatay artık büyük şehir. 15 ilçesi 1,5 milyon nüfusu ile Hatay büyük şehir. Erzin'imiz Kasım Başkan'la son 5 yılda önemli hizmetlere imza attı.
Tarihi yazdı başkan.
Erzin altyapısını yaptı. Şimdi üst yapısına geldi. Beton asfaltları döşemeye başladı başkanımız. İnşallah seçimlerden sonra mazbatayı alıp yerine oturacak. Üst yapıyı da tamamlayıp pırıl pırıl bir Erzin yapacak. Bu hizmetler sevgili Erzinliler, bu hizmetler Erzin ilçesiyle büyük şehrin el ele, omuz omuza vermesiyle yapılacak işler. Hatay için çok önemli projeler açıkladık. Amanosların kuzeyine, bu bölgeye Körfez'de müstakil bir üniversite taahhüt ettik. Bu üniversitenin fakülteleri Erzin'le Belen arasındaki ilçelere dağılacak. Kampüsü İskenderun'da olacak. Erzin'imize fakülte getireceğiz. Üniversitenin fakülteleri Erzin'de olacak. Dağın öte yanından değil, dağın bu yüzünden gelecek. Kardeşlerim, gerçi artık dağın o yüzü bu yüzü muhabbetini bitirelim dedik. Amanos tüneliyle o yüz bu yüz tarihe karışıyor. İki yüzü bir araya getiriyoruz. Gençler, fabrikalar tesbih tanesi gibi dağın doğu yakasına dizilecek. 15-20 dakikalık mesafede yüzlerce fabrika kuruluyor. Amanos tünelinden çıkışta fabrikalarımız oraya dizilecek ve gençlerimize aş olacak, gençlerimize iş olacak. Hayırlı olsun.
Kardeşlerim, bütün bunların yapılması için Hatay Büyükşehir'in Erzin'den başlayarak Samandağ'ına kadar, Yayladağı'ndan başlayarak Hassa'ya kadar olan bantta bütün her ilçemiz için ayrı ayrı özel projeleri var. Bu manada Erzin'imizin çok güzel plajları vardı. Şimdi o plajları yeterince kullanamıyorsunuz.
Evet.
Biz proje kitabımıza yazdık, taahhüt ettik, söz verdik, altına imzamızı koyduk. Erzin'e yarışır, yaraşır ve yakışır. Burnas plajını yeniden tanzim edip pırıl pırıl olarak Erzin'e kazandıracağız. Hatay projeleriyle inşallah Erzin'imizi de Hatay'ın tamamını da Doğu Akdeniz'in, Türkiye'nin göz bebeği ve yıldızı yapacak projelerle geliyoruz. Bu manada bu projeleri hayata geçirmede önemli birikimlerimiz var. Hatay'ın potansiyelini Ankara'nın birikimiyle, Ankara'nın tecrübesiyle birleştiriyoruz. Erzin'in projelerinin, Hatay'ın projelerinin Ankara bürokratlarının labirentlerinde kaybolmasına müsaade etmeyeceğiz. Yine bu projelerin Ankara siyasetinin koridorlarında gecikmesine, kaybolmasına müsaade etmeyeceğiz. Hangi hizmetin nereden getirileceğini, hangi kaynağın nasıl üretileceğini gayet iyi biliyoruz. Bu manada şu eleştiriyi yapanlar var. Sayın Başkan, öyle projeler yapmışsınız ki Amanos Dağı'nı tünelle geçiyorsunuz. Sahile tersane yapıyorsunuz. Evet. Gemi bakım merkezi, evet. Gemi söküm merkezi, evet. Kruvaziyer liman, evet. Yat limanı, evet. Dev bir akvaryum, deniz canlılarının içerisinde yüzdüğü akvaryum, evet. Bu parayı nereden bulacak? Değerli dostlar, at binenin, kılıç kuşananın, bunların ufku bu kadar. Bunların ufku bu kadar. Şimdi size örneklerini veriyorum. Türkiye İstanbul'a 3. Boğaz Köprüsü'nü yapıyor.
Hükümetin kasasından 1 lira çıkmıyor. Türkiye 3. havalimanını yapıyor İstanbul'a. Hükümetin cebinden 1 lira çıkmıyor. Üstüne üstlük para alıyor. Kira alıyor devlet. Türkiye İstanbul, İzmir otoyolunu yapıyor. Marmara Denizi'nin üzerinden otoyol götürüyor. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün kasasından 1 lira çıkmıyor kardeşlerim. Siz yeter ki doğru proje yapın. Türkiye 2 tane nükleer santral yapıyor. Kasasından 1 lira çıkmıyor. Siz doğru proje yaparsanız, feasible proje yaparsanız, bu projelerinizi hayata geçirmek için reel sektör devreye giriyor, kendisi üretiyor, işletiyor, devrediyor. Bu manada biz bu projelerimizi şimdilik bu kadarla sınırlı tuttuk. Bunların ufku bunu almıyor. Allah'ın izniyle bunları yaptıktan başka daha devasa projeleri Hatay'a kazandıracağız. Bunların ağzı açık kalacak. Bunların ufku, vizyonu bu kadar. 15 ilçesi, 1,5 milyon nüfusu olan Hatay'ı Erzin acemi şoförlere teslim etmeyin. B sınıfı ehliyeti olanlar büyük araç kullanamazlar. Onlara verin tripörtörleri kullansınlar. Dört tekerli taksileri verin kullansınlar. Kamyon, tır, çekici bunlar kullanamaz.
Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Sevgili kardeşlerim, biz yapacağız demiyoruz. Yaptıklarımız bizim kefilimiz. Bu şehre havaalanı kazandırdık. 15 ilçemizin yolunu duble yaptık. Allah nasip ederse Erzin 4 yol, Erzin Osmaniye bağlantıları da duble olacak.
O milyonların umut ışığı, mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Başka doğalgaz getirdik. Başka